Bugün Görele Belediye Başkanı Sayın Tolga Erener'le beraberiz. Başkanım, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Başkanım, bizlere Görele Belediyesi'nin hizmet ve faaliyetlerinden bahseder misiniz?
E tabii bütün belediyeler gibi e, kanunlarla beraber belirlenmiş olan görev ve yetkilerimizi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii sormuş olduğunuz soru çok e, saçaklı bir soru. Dolayısıyla bir tek faaliyet alanımız yok. Özellikle son e, yılların trendi sadece yol, su, kanalizasyon hizmetleri yanında sosyal belediyecilikler de çok ön plana çıktı. Dolayısıyla bir akımdan Görele Belediyesi de etkilendi ve elimizden geldiği kadarıyla ana görevlerimiz haricinde toplumun da gayri resmi olsa da bize yüklemiş olduğu bütün görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz.
Başkanlıkta ikinci döneminiz.
Evet.
Görele sizin başkanlığınızda iki bin on dört yılından bu yana ne aşama kaydetti?
Şimdi benden önce birçok başkan gelip geçti. Hepsine yapmış oldukları hizmetlerden dolayı öncelikli olarak teşekkür ediyorum. Tabii ki bu makamlar gelip geçici. Biz sadece emanetçiyiz. Bir gün gelecek bu koltuğa başka arkadaşlarımız gelecek ve e, hizmet yapmaya devam edecek. Ama benim prensibim şu: koltuktan güç alan değil de koltuğa güç veren başkan tipini çizmekti. Bunun için de iki bin on dört yılından beri seçildiğimiz günden bugüne kadar e, Görele'de hangi eksiklikler varsa onları tamamlamaya çalıştık. İhtiyaç biter mi? Asla bitmez. Ama biz elimizden geldiği kadar Görele'nin ana problemlerini çok güzel bir şekilde proje ekibimizle ortaya koyduk ve bunların hangisini gerçekleştirebilecek olduklarımızı yoluna koyduk ve bu yolda da ilerliyoruz. Tabii ilk göreve geldiğimizde maddi imkanlarımız biraz daha kısıtlıydı. Yani fazla bir borç yükü vardı genel bütçeye göre. Bu bizim elimizi ayağımızı biraz bağlıyordu. Dolayısıyla belediyenin öz sermayesinden ziyade hem Ankara'da, bakanlıklarda hem de İstanbul'daki kardeş belediyeciliklerimize beraber Görele'ye birçok hizmeti getirmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eyledi. Yani bunları tek tek saymaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü birçok hizmet var. Sayamayacak olduğumuz birçok hizmet var. Ama ilk başta aklıma gelen birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela Görele'nin ruhsatlı bir tane bile mezbanesi yoktu. Çok şükür Rabbime e, DOKAP'la beraber yapmış olduğumuz protokol gereği yarısını DOKAP, yarısını biz vererek Görele'ye çok modern bir mezbahane binası kazandırdık. Çevre ilçelerde olmayan ama Görele'de artık olan bir hayvan barınağı kazandırdık. Bunu da Tarım ve Köy İşleri Bakanlığımızla beraber yapmış olduğumuz ortak projeyle beraber hallettik. Görele'nin ta bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllardan yapımı olan altyapı suları vardı. Yani asbestli borularımız vardı. Bunların hepsini değiştirdik tek tek. Üst yapıyı sorarsanız birçok hem prestij caddesi kazandırdık.
Yani sökük dökük kaldırım olmayan yolları bir hizaya koyduk, ışıklandırmalarını yaptık. Gerçekten de insanlar sokağa çıktığı zaman artık çamura ayağa bulaşmadan evine gelecek olan bir hale kadar bu güzel Görele'mizi getirdik. Çok güzel meydan düzenlemeleri yaptık. Her mahalleye çocuk parkı sözleri vermiştik. Şu ana kadar on bir tane çocuk parkı yaptık. Mesire alanlarımız yoktu. İki tane çok güzel e, mesire alanı yaptık. Halkımız buraları ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Bir itfaiye teşkilatımız yoktu. Yüksek katlı binalara çıkmaya itfaiye teşkilatımız yoktu. Üç tane çok güzel modern araç aldık. Bunun yanında kendi e, iş makinelerimizi, kamyonlarımızı, arama kurtarma araçlarımızı Japonya Büyükelçiliği'nin katkılarıyla beraber aldık. Şu anda çok güzel bir tane kütüphane yaptırıyoruz İ T P'inde. Buna Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ortaklaşa yaptırıyoruz. Çok güzel bir yarı olimpik yüzme havuzu yaptırıyoruz. Şu anda inşaatın yüzde sekseni bitti. Yani bunları saymaya kalktıktan sonra çok şey koyabiliriz bunun içine. Sosyal projelerimizden öncelikli olarak çocuklarımıza yaz okulları yaptık. Bu, bu bölgede yoktu biz gelene kadar. Yine bunun yanında özellikle kadınlarımıza, Halk Eğitim Müdürlüğümüze, onların yapmış olduğu çalışmalarda ortaklaşa hizmetler üretmeye başladık. Ve en önemlisi kızlarımıza çok büyük yatırım yaptık. Özellikle handbolcularımıza. Var olmayan bir ruhu buraya koymanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten de şu anda Karadeniz'in Süper Lig'deki tek takımı Görele Belediyesi Kız Handbol takımımız. Diyebilirsiniz ki yani bunun faydası nedir? Bunun faydası şudur. Altyapımızdan gelen çocuklar Süper Lig'de olduğu için bu takım çıkmış oldukları bir dakikalık maçta bile olsa almış oldukları puanla beraber beden eğitimi yüksek okullarına puansız olarak giriyorlar. Yani biz gelecekte birçok kızımızı beden eğitimi öğretmeni olarak, ekmeğini eline almış kızlarımız olarak göreceğiz.
Peki Görele halkına yeni bir projeniz, müjdeniz var mı?
Var, var. Ee, özellikle bir e, tekstil kent projemiz var. Bunu gerçekleştirmeyi istiyoruz. Yaklaşık bir dört yüz beş yüz kişimize istihdam sağlamasını e, hedefliyoruz. Yine bunun yanında e, Görele'miz özellikle Kumyalı ve Yeşiltepe Mahallesi arasında çok güzel bir köprü projemiz var. Ve yanlarını da e, ilk seçim projemizde söylemiştik bunu. Kanal Görele demiştik ismini. Çok güzel bisiklet yolları, yeşil yürüyüş yolları yapma hedeflerimiz var. Bununla alakalı olarak da görüşmelerimizi yaptık. E, Dokuz Gözlü'ye çok güzel bir alanımız var. Orayı da turizme açmayı inşallah düşünüyoruz ve en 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 önemlisi ise Görele'mizin bir beldesi olan Çavuş'umuza Görele Belediyesi'nin öncülüğünde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla yapmış olduğumuz girişimler sonucundaki belli bir yere kadar getirdik. Organize sanayi bölgesini getirebilmek. Bunun amacı şudur: bir, göçü engelleyebilmek; iki, göçü tersine çevirebilmek.
Peki yani bizi izleyen takipçilerimize Görele'ye ait tarihi olsun, turistik olsun böyle güzelliklerden bahsedebilir miyiz?
Zaten Görele Giresun'un en güzel renklerinden bir tanesi, onu söyleyeyim. Ve biz de bu renkleri canlandırabilmek, solmasını engellemek ve bütün Türkiye'ye tanıtabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bir kere Kemençe'nin ana vatanı Görele. Türkiye'de ana vatanı Görele, onu söyleyebiliriz. Ve bir enstrümanın ilk müzesi Görele'ye kuruldu. Kemençe Müzesi kuruldu.
beş metre seksen santim uzunluğundaki kemençe heykelimizi ve kemençe müzemizle beraber insanlarımızı buraya davet ediyoruz. Festivallerimiz vardı bizden önce, Allah başlatandan razı olsun. Biz onu daha da geliştirdik ve Uluslararası Kemençe ve Horon Festivali isim hakkını Görele Belediyesi olarak biz aldık. Yani Türkiye'de bu isimle festivali bir tek Görele Belediyesi yapabilir. Ve yine bunun haricinde bir çavuşlu ekmeğimiz gibi çok güzel bir değerimiz vardı. Bu ekmeğimizin coğrafi işaretini alabilmek için iki yıllık uzun bir uğraştan sonra başardık ve coğrafi işaretini aldık. Bundan sonra artık Türkiye'yi tanıyacak onu. Ve iki yüz yıla geçmişi dayanan bir Görele dondurmamız vardı. Bu dondurmamızın da coğrafi işaretini aldık ve geçen yıl Ankara'da yapılan coğrafi işaret ürünler zirvesine katılarak bu ürünümüzü de tanıttık. Ee, bence bundan sonra daha güzelleri geliyor Görele pidesi. Şimdi onun da müracaatını yaptık. Onu da alacak olduğumuza inanıyorum. Yani Görele'nin sosyal, kültürel, tüm renkleri ne varsa biz onları yaşatmakta kararlıyız.
Peki gurbetteki Görelilere ne söylemek istersiniz?
Şimdi Karadenizli olup da e, kendi memleketinden ayrı düşünen bir insan olduğunu sanmıyorum. Çünkü yılda en az bir gün bile olsa bu insanlar sıla-i rahim yapıyor. Yani yüzde yüz Görele'ye geliyor. Bunu neden anlayabiliriz? Şu anda Ocak ayındayız bu röportajı yaparken. Belki Görele'de şu anda yirmi beş bin civarı insan yaşıyor. Ama yaz ayında bu yüz yirmi beş bin oluyor. Dolayısıyla Görele'de hangi olay varsa onlar özellikle sosyal medyanın da artmasından sonra buraları takip ediyorlar. Ben şunu söylüyorum, sağ olsunlar gene yatırımlarını Görele'ye yapıyorlar, ev alıyorlar ve özellikle emeklilik hayatlarında burada yaşamaya can atıyorlar. Ama inşallah şu kafamızdaki sanayi olaylarını gerçekleştirebilirsek ki inanıyorum buna, artık onlar da arar, memleketine gelsin diyorum.
Başkanım, biz buraya gelmeden önce dışarıda Görelilere mikrofon uzattık. Müsaadeniz olursa onları size izletmek istiyoruz.
Tabii, tabii memnun olurum.
Tolga Erener sizi dinliyor olsa şu an ne söylemek istersiniz ona?
Benim yanımda olsa e, gönüllerimi gönül katarım. Sevgi ve saygılarımı sunarım. Hayırlı cumalar.
Ben
Gönüllerimiz onun ile.
Kendisine çok teşekkür ederiz. Ee, daha iyi halkla istişare yaparsa, gerçi yapıyor ama daha iyi yaparsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Kendisinden memnunum.
Görele Belediye Başkanı Tolga Erener şu an karşınızda sizi dinliyor olsa ne söylemek istersiniz ona?
Ben her şeyi söylerim yani. Ne söylemek istedim, çok iyi insan.
Söyleyin.
Çalışıyor yani. Elinden geldiği kadar bana da yardımcı oluyor, milletimize de yardımcı oluyor.
Heh.
Teyzeciğim, Görele Belediye Başkanı Tolga Erener şu an seni dinliyor olsa ona ne söylemek istersin?
Heh. Evet. Ona mutluluklar diliyorum, sağlıklar diliyorum, iyi hayırlı işler diliyorum, iyi insanı. Benim nedir sunu bir dediğimi iki etmedi. Selamımı söylen, başım üstüne yeri var.
İyi çalışıyor, biraz daha iyi çalışmasını isterim.
Görele Belediye Başkanı Tolga Erener şu an sizi dinliyor olsa ne söylemek istersiniz ona?
Bir şey söylemek istemiyorum ben ona.
E, gayet başarılı, başarılı görüyoruz. E, başarısına başarı eklemesini tercih ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne söylerim, Tolga Belediye Başkanımız iyidir. Şu anda çok iyi. Çok çalışmaları güzel. Yani işleri, güçlerimiz sakin, efendi, dürüst. Ne söylemek isteriz daha?
Belediye başkanımızı seviyoruz.
Yani ben memnunum hizmetlerinden.
Söylemek istediğim bir şeyi söylerim, çağrı söylerim. Gel dediğim yere gelir. Yani saygısı da sonsuz.
Çalışıyor.
Ha.
Ha, oturaklarında oturuyor.
Ha.
Oturaklarında oturuyor.
Ha.
Efendim karınımızı ve yolumuzu molumuzu açıyor. Başka bize ne yapacak? Daha para mı verecek?
Sokak köpeklerini kaldırmasını isterim öncelikle.
Ne söyleyeceğim? İyi çalışıyor. Daha varsın çalışsın. Hayırlı görevler dileriz.
Kendisine teşekkür ederiz yaptığı hizmetlerden dolayı. Gördüklerimiz, şahit olduklarımız var. Allah uzun ömürler versin.
Teşekkür ederim. Siz ne söylemek istersiniz?
Çok memnunuz. Tolga Bey çalışıyor.
Teşekkür.
Allah bize bir durak murak yaptı. Biz kulübede Yani durağımızı falan yeniledi.
kurtardı bizi.
Biz memnunuz yani.
Çok teşekkür ederim. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de bir dahaki seçimde başarılar diliyorum kendisine.
Gerçekten de teşekkür ediyorum öncelikle. Yani e, halkımıza sesine derman olmuşsunuz, söyletmişsiniz. Şimdi dinledim, e, memnun olan da var, daha da çok memnun olmak isteyen var. Bazı eksiklikleri daha da çok gidermemizi isteyenler var. Ben e, bütün görüşlere saygı duyuyorum ve hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ya ama konuşurken şunu gördüm, hepsi samimi. Hepsi samimi konuşuyor. Ne konuşursa konuşsun. Ben Göreleli'yi ondan daha çok seviyorum. Yani ben iyi ki Göreleliyim diyebiliyorum. Halkımla da gurur duyuyorum. Yani bir şeyin her şeyi güzel olmaz. Yani evet her şey güzel, her şey yolunda demek olmaz. Bu gibi eleştiriler de benim daha hizmet yapmama yol açar. Onu söyleyeyim.
Başkanım, bugün bize vakit ayırdığınız için Medya yirmi sekiz olarak teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak sizin sözlerinizle programı kapatalım.
Ben öncelikli olarak bu yeni yayın kuruluşunuzun e, hayırlı olmasını, kalıcı olmasını ve başarılı olmasını temenni ediyorum. Görele'ye kadar gelerek de bu güzel e, röportajı yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun başkanım.
Siz de sağ olun.